Azra, konuşmamız lazım. Bahçede bekliyorum.
Şimdi değil.
Peki, sen gelmezsen ben geliyorum.
Cenk ne yapıyorsun bu saatte, delirdin mi?
<clears throat> Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Çalma bizi bizden. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme.
Ama bu şiir çok uzun biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. O zaman etme de gel işte.
Tamam, geliyorum.
Azra, ben bu geceyi böyle planlamamıştım. İnan bana.
Ben çok incindim gerçekten.
Ya sen şu hayatta incitmek istediğim en son insansın. Ya ben seni mutlu etmek istedikçe sanki birileri elinden geldiğince bizi engellemeye çalışıyor.
Belki de vazgeçmelisin bu çabandan. Çünkü sen çabaladıkça hiçbir şey olmuyor.
Azra,
Aksine herkes bizim üstümüze geliyor Cenk.
Azra, sen benim için çok değerlisin.
Ya değil annem Cansu. Karşımda babaannem bile dursa ben senden asla vazgeçmem.
Keşke bu söylediklerin o kadar kolay olsaydı.
Azra, ben seni çok seviyorum. Ve inan bana bu sevgim hiçbir zaman bitmeyecek.
Ben de.